Allahü Teala Hazreti Musa aleyhisselama şöyle emretti. Ey Musa! Sevdiklerimden bir kulun son nefesini vermek üzeredir. Onu bul, tertemiz yıka, kefenle ve toprağa emanet et. Bunun üzerine Hazreti Musa aleyhisselam Allah'ın sevdiği o mümini bulmak için şehrin sokaklarını dolaşmaya başladı. Zengin mahallelerde aradı, virane köşelerde aradı. Fakat bir türlü aradığı o mübarek kulunu bulamadı. Yorgun argın yoluna devam ederken çamur içinde çırpınan bir grup insana rastladı. Merhametle yaklaştı, onlara yardım etti. İşleri bitince o insanlar Hazreti Musa'ya şöyle dediler. Biraz ileride yıkık dökük bir evde hasta bir adam var. Belki de aradığın odur. Hazreti Musa aleyhisselam tarif edilen yere koştu. İçeri girdiğinde zayıf bedenini kırık dökük bir kerpiçin üzerine dayamış solgun yüzlü bir adam gördü. Hafifçe başını oynattığında kerpiç yastık kaydı ve o mübarek kulun başı yere düştü. Bu hale şahit olan Hazreti Musa aleyhisselam gözyaşlarına boğularak şöyle yalvardı. Ya Rabbi, eğer bu senin sevdiğin bir kulunsa neden başında bir tek dostu bile yok? Neden kimsesiz bir viranede yapayalnız can veriyor? O anda Allahü Teala'nın celal dolu sesi yükseldi. Ey Musa! Ben bir kulumu hakikaten sevdim mi, onun etrafındaki herkesi çeker alırım. Çünkü benim sevgim yalnızlıkta gizlidir. Ona en güzel ikramım yalnız benimle olmasıdır. Ey kardeşim! Unutma ki Allah'ın sevgisi bazen tenha bir köşede, bazen gözyaşları içinde, bazen de kimsesizlikte saklıdır. Sabret ki onun aşkına eresin. Sevaba ortak olmak isteyenler amin diyerek bu hakikate imanlarını tazelesinler. Allah cümlemizi yalnız kaldığımız anlarda bile rahmetiyle kuşatsın. Amin ya muin.